Öncelikle başımız sağ olsun. Kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına sabır diliyorum. Gerçekten büyük bir felaketle karşı karşıya kaldı ülkemiz. Ben depremin ilk haftasında Adıyaman'a gelmiştim. O elektriğin hala kesik olduğu, insanların çadır bulmakta zorlandığı ki hala çadır sorunu olduğunu anlıyoruz. Enkazların pek çoğunda çalışmanın başlamadığı bir dönemdi o dönem. Tam o ilk ziyaretimizden tam 4 hafta sonra tekrar arkadaşlarımızla beraber geldik. Çalışmaların hala çok yavaş gittiğini gördük Adıyaman'da. Zaten Adıyaman ilk günlerden itibaren fazla çalışmanın olmadığı, yardımın, çalışmaların en geç ulaştığı il oldu. Ki ben ilk 2 haftada 11 ilin tamamına gittim. İlçelere gittim, köylere gittim. 14 günün 9 günü deprem sahasındaydım. İlk 14 günün 9 günü. Bütün o dönemde gördüğüm Adıyaman'ın hep geç ilgilenildiği, Adıyaman'a her şeyin geç ulaştığını tespit etmiştim. Şimdi 5. hafta geldim, yine durum aynı. Yani enkazlar üzerindeki çalışmalar çok sınırlı. Hala çadır talebi çok yüksek. Ne bilmez hemen arkadaşlarımız dediler yine çadır yok, çadır eksik. Ama ihtiyacı hala var, hala ön planda.